Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu ev, araba, mal, mülk almak isteyenlere özel bu dileğiniz önümüzdeki yakın gelecekte kabul olacak mı? Almak istediğiniz malı, mülkü alabilecek misiniz? Buna bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk destede amonit fosili, ikinci destede de lapis lazuli iksir şişesi var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Ben şimdi ikiyi kenara aldım. Amonit fosilini seçenlerle başlıyorum. Mahkeme ters, Tılsım Kralı, Değnek sekizlisi, Azize ters. Şimdi burada alım olma ihtimali çok yüksek ama bir anlaşmazlık durumu söz konusu. Yani aile içinde belki ya da parayla alakalı, ödeyeceğiniz parayla alakalı. Hani orası o kadar etmez ya da o araba o kadar etmez diyebilirsiniz. Ama bir alım gerçekleşecek. Yani şu anda baktığınız veya kafanızda bulunduğu, yani aklınıza gelen şey değil belki ama ona yakın, ona çok benzeyen, mesela işte onun yakınlarında başka bir ev olabilir. Bu daha sizin için sır, bu daha kapalı görünüyor. Yani alacağınız şey kapalı görünüyor. Hatta alıp alamayacağınızı da bilmiyorsunuz. Ama o döneme kadar sizin elinize yüklü miktarda bir para geçecek. Bu özellikle de hani ipotekli bir yer varsa onun size dönüşü olabilir. Veya mahkemelik bir durumunuz varsa oradan gelecek bir para olabilir. Bunların hiçbiri değilse bir aile büyüğünüzün desteği olabilir. Maddi olarak varlıklı birinin size bir anda toplu para ödemesi yapma olabilir ve özellikle de hanım dinleyicilerim için eşinizin bu konuda hani alması ve sizin üstünüze yapması durumu söz konusu olabilir. Burada hızlı gelişmeler yaşanacak ve önümüzdeki 2 ay içerisinde bu durum çözülecek. Zaten bu alma olayı çok uzamış olabilir ve yıllardır da siz bunu bekliyor olabilirsiniz. Burada özellikle de yalnız bu alınacak şey her neyse bununla ilgili bir dediğim gibi tartışma veya anlaşmazlık var. Özellikle de evliyseniz eşler arası bir uyumsuzluk olabilir. Yani mesela eşiniz beğenebilir ama siz hayır diyebilirsiniz. Eşiniz hayır diyebilir, siz isteyebilirsiniz. Hani onun bir hale yola girmesi gerekecek. Önce hani bir uzlaşmazlık olacak. O uzlaşmazlığı aştıktan sonra iki tarafta aynı kararı aldıktan sonra diyor. Bu özellikle de İş yeri gibi bir şeyse ortaklarla bir anlaşmazlığınız olabilir. Hani şu yeri mi alsak, bunu mu alsak şeklinde. Ya da işte arabaysa belki arkadaşlarınız ya da fikrini aldığınız birisi bir şey söyleyecek, karışacak, sizin kafanız karışacak. Bir kararsızlık var. Yani ne alacağınızı bilememek ya da tam almak üzereyken maddi sıkıntılar yaşıyor olmak. Ama burada özellikle de geçmişte mesela kredi alamadıysanız, banka sizin mahkemelik, ipotekli ya da bir durumunuz varsa kredi vermediyse, bu sefer kredinin de çıkması durumu söz konusu olacak ve işler bir anda hızlanacak diyor. Bunu sağlayabilmek için sanki böyle güçlü bir garantör göstereceksiniz. Hani ne derler? Arkada destek olacak birisi size. Yani böyle birisini finansör olarak gösterebilirsiniz. Birisi size teminat verebilir. Teminat mektubu verebilir ya da işte garanti olarak bankada mesela onun ismi görünebilir. Böyle bir destekle de alım işi söz konusu olabilir diyor. Ve siz çok yakın gelecekte mülk sahibi ya da ev sahibi ya da araba sahibi oluyorsunuz bu kişinin sayesinde. Hatta destek olacak olan kişi boğa, başak, oğlak veya balık burcu olabilir. T, K, B, J harfleri olabilir adının içinde, olmak zorunda değil. Burada özellikle de bu kişi maddi yetenekleri olan, para kazanmayı iyi bilen, suskun ve sanki böyle kendi maddi durumunda çok yerinde, kendi işini yapan, ayakları yere sağlam basan bir insan bu desteğini alacağınız kişi. Dediğim gibi bazılarınız için bu eşiniz de olabilir. Özellikle de ev alıyorsanız, araba alıyorsanız. Ve burada bu olayların çok hızlı gerçekleşeceğini ama eğer ekstradan hızlandırmak istiyorsanız bu tartışma ya da ön yargılı durum her neyse önce onu aşmanız gerektiğini söylüyor. Yani bir taraf sanki beğenecek, isteyecek, bir taraf hayır diyecek. Bu durumu biraz hızlı aşabilirseniz ve başka seçenekler, başka opsiyonları da elde tutarsanız daha hızlı bir hatta alım, satım işte veya mal mülk sahibi olma durumları gerçekleşecek. Ayaklarınız yere sağlam bassın, dikkatli olun gibi uyarılar var. Hani özellikle de almaya giderken çok ilginizi belli etmeyin, suskun olun diyor. <laughs> Heyecan yapmayın. Yani böyle ah çok beğendim, şuna öldüm, bunu da harika, kesinlikle almalıyız gibi tavırları o alıcının yanında göstermemeniz de gerekiyormuş. Burada özellikle de hani anlaşmazlıklar varsa da bunlar aşılacak. Bir de eğer bu alacağınız şey uzaktaysa, ki bazılarınız için uzakta, yani böyle yol gitmeniz gerekecek, deniz yolu, hava yolu, karayolu.
Bunu da rahat bir şekilde yolculuk ederek gidip alıp ondan sonra hemen döneceksiniz. Bu da görünüyor. Yani yollar da açık. Burada özellikle de uyarılar şu. Bazı sırlar, saklı etkenler olabilir. Arabayı mesela alıyorsanız alırken kilometresine, hasar kaydına vesairesine iyi bakın diyor. Yani hani arkada çok kendinizi beğenerek işte tamam aldım oh bitti demeyin. Mutlaka iyi araştırma yapın diyor. Ve sezgilerinize yanılabilirsiniz. Yani belki bir yeri alacaksınız gibi geliyor ama o yeri değil başka yere alacaksınız. Ya da işte bir şey size iyi gibi görünüyor ama aslında o şey iyi değil. Bunlara karşı dikkatli olun. Sezgileriniz bu mal alım satım olaylarında çok iyi çalışmıyormuş. Kendinize çok güvenmeyin burada. Yani iyiyi kötüyü ayırt edemeyebilirsiniz. Bunu iyi yapmanız gerekiyor. Hatta tespitçi tutarak alım yaparsanız, şahitler bulunursa vesaire sizin için daha sağlam olacaktır bu alım satım işi. Evet, sonunda artık bu hareketsiz dönem bitiyor diyor. Yani belki de uzun zamandır aynı evdesiniz ya da kiradasınız, kiradan çıkıyorsunuz, artık ani gelişmeler oluyor. Ama aile içinde de bir tartışma var. Yani burada bir kadın figürle bir erkek figürün tartışmasını görüyorum. Ben bu annenizle siz veya işte eşinizle siz, hani bir tartışma olabilir. Buna karşı dikkatli olmak gerekiyor. Ani çıkacak bir tartışma olabilir bu. Ve bu anlaşmazlığı yendikten sonra bu dileğiniz gerçekleşecek. Özellikle fikir ayrılıkları yüzünden olumsuzluğa düşenler merak etmeyin. Bir kararsızlığın arkasından herkes hemfikir olacak ve bu tapu ya da alım işi sağlanacak diyor. Yalnız burada özellikle de uzak mesafede olması ile ilgili biraz sıkıntılar olabilir ya da sizin beklediğinizden farklı olabilir alacağınız şey ama aldıktan sonra sizin için daha hayırlı olacak. Bunu da unutmayın. Yani belki siz başka bir şeye göz koydunuz ama farklı bir şey alıyorsunuz. Fakat bu sizin için daha hayırlı. Şimdi burada alımı hızlandırmak için bir de siz birazcık özellikle de bazı şeyleri artık nimetten saymıyorsunuz. Hayatınızda pek şükran göstermiyorsunuz. Hatta şükretmiyor olabilirsiniz. Diyor ki daha çok şükret. Yani hayatında elinin altında bulunan şu anki mal varlığına da durumuna da daha çok şükretmeyi bil. Sen pozitif kaldıkça elindeki para artacak diyor. Yani daha güzel, hatta daha iyi bir şey alma ihtimaliniz var beklediğinizden. O yüzden pozitif düşünce çok önemli.
Evet, burada yeni bir hayat veriyor. Yani bu alacağınız şey size yeni bir hayat sağlayacak. Hatta böyle büyük bir şehre gidip gelebilirsiniz arabaysa ya da taşınıyor olabilirsiniz. Daha büyük bir şehirde ev alıyor olabilirsiniz. Hani burada herkes sizi takip ediyor olacak. Kıskanıyor olacaklar. Hatta böyle arkadaş çevreniz bile genişleyebilir. Öyle söyleyeyim. Böyle etkileri olacak. Ve birazcık dikkat edin. Aileyle alakalı hani bunu alırken sorunlar, sıkıntılar çıkabilir. Sizin veya eşinizin ailesiyle sorunlar çıkabilir. Bu özellikle de ev alıyorsanız o çevrelerde bir hayvan, evcil hayvan edinebilirsiniz bazılarınız. Ve hayatınızdaki bütün monotonluk bu sayede gidebilir. Mutlaka evsiz hayvanları sahiplenin bu arada. Çok güzel bir mesaj verdi. O bölgede karşınıza bir hayvan çıkabilir şans eseri. Kedi, köpek, kuş, yani sahiplenebilirsiniz. Bu da hayatınıza yeniden canlılık katacak diyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım daha da büyük hızla gerçekleşir. Bakalım. Lapis iksir şişesini seçenler, hoş geldiniz. Kupa dörtlü, simyacı ters, kılıç dörtlüsü ters, kılıç altılısı ters. Size şu an için mal mülk sahibi olma yok. Çünkü sizin daha önünüzde bir sıkıntı demeyeyim de yani mal mülk sahibi olamayacağınız bir konu var. Siz zaten bakıyor veya arıyor olabilirsiniz araba veya ev ama karşınıza çıkan seçenekleri önümüzdeki 4 aylık 6 aylık süreçte beğenmeyeceksiniz. Ve aslında bu sizin hayatınızla çok uyumlu bir tavır. Yani bu hani bir şey beğenmiyorum tavrınız iyi. Neden diye sorarsanız hem bütçe olarak uygun olmayabilirsiniz henüz almak istediğiniz şey için. Yani bir denge sağlayamamışsınız ya da çevrenizde başka insanlarla çıkar çatışmalarınız olabilir. Yani birileri sizi etkiliyor olabilir. Alma, sen ödeyemezsin, yapamazsın. Ve siz sanki bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Yani taşınıyor olabilirsiniz, çok seyahat edecek olabilirsiniz. Önümüzdeki 4-6 aylık süreç içerisinde size bu sebepten de mal alım satımı yok. Yani böyle araba almak, ev almak gibi bir durum yok. Çünkü sizin sanki bir yere gidiş gelişiniz var önce.
Bu böyle yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir. Belki de kaldığınız yere geri döneceksiniz ama alım yok. Ve bu aslında önemli bir konu çünkü zaten sizin şu an durumunuz da buna uygun değil. Dediğim gibi bu ama kısa süreç, bakın 4 ila 6 aylık süreç. Zaten karşınıza seçenekler çıkacak ama siz biraz burun kıvıracaksınız. Hatta etraf size şey diyebilir, ay ne maymun iştahlısın, ben olsam bunu alırım, bu güzelmiş, fena değil, neden istemiyorsun? Ama sizin biraz sanki hani bu gelen tekliflere yani işte belki de şey diyeceksiniz, tamam benim istediğim bir şey buldum ama onu da bütçem karşılamıyor. İşte bulduklarımı da ucuz ama ben beğenmedim. Gibi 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 böyle bahanelerle birazcık böyle hani o araştırma sürecinin artık arsızlığa dönmesinden <laughs> bahsediyor. Hani arıyorsunuz arıyorsunuz bulamıyorsunuz ya, bazen olur öyle. Ve diyorsunuz ki hani tamam bulamadım bari başka bakayım. Burada özellikle de bulduğunuz yerlerle de birazcık anlaşamama durumu, tartışmalar çıkması olabilir. Dikkat edin, hani bir anda mesela sizden bir fiyat isteyebilirler, sonra da çok daha yükseğini çekebilirler mesela. Bu gibi durumlardan da önümüzdeki 4-6 ay olmayabilir. Yani belki de bir fırsatı beğeniyorsunuz ama onda da adam mesela size 400 bin dediği şeye bir an sonra 600 bin gibi bir fiyat çıkarıyor. Hani burada diyeceksiniz ki yok yok kalsın. Yani son anda dönmek de olabilir bazılarınız için. Bir de birazcık maddi hırslarınızın daha esiri olacağınız bir süreç. Yani sanki daha biriktireyim, daha kazanayım, daha iyi şeyler olsun. Biraz bazılarınız için zoraki bir bekleyiş süreci de olabilir. Yani böyle bir yere gidip geleyim ondan sonra bakarım. Ya da işte benim bir hastalık durumum var, işte onu halledeyim ondan sonra bakarım. Ya da işte benim bir şöyle bir durumum var ondan sonra bakarım gibi gibi gibi. Bu süreçte birazcık hani kendiniz korkaklık da yapıp aslında almayı erteleyebilirsiniz bazılarınız için. Ama tedbiri ve dikkati elden bırakmayın. Aslında bu almamak sizin için hayırlı burada. Onu da söyleyeyim. Hani üzülmeyin alamadığınıza. Çünkü burada daha hayırlı. Ve sizin önünüzde 4-6 aylık maddi konularla ilgili mücadeleci olmanızı gerektiren bir süreç yaşanacak. Hatta böyle almak istediğiniz şeylerle alakalı davalık olma durumunuz bile olabilir. Hani dikkat edin. Çünkü burada Belki de işte bir şeye girebilirsiniz, ödemek isteyebilirsiniz ama ondan sonra yüksek fiyat çekilebilir vesaire. Sonra almaktan vazgeçebilirsiniz. Bu durumla ilgili hani aleyhinize sonuçlanacak bir durum bile olabilir. Yani burada almamak genel anlamda sizin için daha hayırlı ki ben şu an için 4-6 aylık süreçte almamak görüyorum. Her ne diliyorsanız. Evet, burada yepyeni bir şey var. Gideceğiniz yerde, siz bir yere gidiyorsunuz. Gideceğiniz yerde bir şey beğeniyorsunuz siz. <laughs> Ve onu almayı çok isteyeceksiniz. Çok enteresan. Siz gerçekten bir yere gidiyorsunuz ve hayatınıza yeni bir başlangıç yapmak isteyeceksiniz orada. Ve orada bir şey beğeneceksiniz. Hani böyle araba olabilir, bu bir ne bileyim başka bir motorlu alet olabilir. Hani böyle bir şey beğeniyorsunuz orada, görüyorsunuz. Ya da yeni bir ev, daha küçük ama daha güzel bir ev. Yani bir şey beğeneceksiniz ve sanki böyle bekleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki aa tamam, iyi ki de almamışım. Beklediğim iyi oldu. Çünkü almak istediğiniz şey değişecek. Yani belki ev almak istiyordunuz, sonra arabaya döneceksiniz. Ya da ev almak istiyordunuz, sonra villa almak isteyeceksiniz. Ya da işte BMW almak istiyordunuz, sonra diyeceksiniz ki yok yok, başka bir spor araba alayım. Hani böyle bir şeyler değişiyor. Yani zamanla 4-6 ay içerisinde zaten sizin almak istediğiniz şey de değişecek. Çünkü hayatınızda büyük, evet, hayatınızda büyük değişimler olacak. Ve zaten bir şey almaya kalkarsanız bununla da ilgili bir olumsuzluk yaşanabilir. Özellikle de dolunay dönemlerinde bu tip bir büyük alışveriş yapmamaya da dikkat edin. Skandal bir şey öğrenebilirsiniz. Hani kazıklanabilirsiniz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Burada özellikle de size bolluk, bereket yağacak ama buna inancınız kapalı. Bu inancı açmak lazım. Önce tepe çakrası çalışabilirsiniz. Tepe çakrası çalışırsanız daha da eliniz bollaşacak. Size böyle daha şükredeceğiniz şeyler akacak önünüze. Yani böyle ev, araba, mal, mülk gibi. Burada da bir uyarı var. Lütfen özellikle de bir insan size indirim yapacağını söylerse ya da sizi inandırmak için bazı fazla bilgiler verirse, sizi böyle reklamla kandırmaya çalışırsa, kendine çekmeye çalışırsa dikkat edin. Çünkü siz diyorsunuz ki ben acaba tek başıma bunu yapabilir miyim ya da bunun altından kalkabilir miyim? Bu kişi, satıcı kişiler ya da size ortak olacak olan kişiler size verdikleri sözleri sonradan tutmayabilirler.
Sizi kullanmaya kalkabilirler ya da biz fikrimizi değiştirdik, satmıyoruz diyebilirler. Dikkat etmeniz gerekiyor. Burada sizin önümüzdeki 4-6 ay süreçte zaten bir şey almanızı da tavsiye etmiyor. Ne kadar beğenirseniz beğenin. Çünkü bu alacağınız yerle ilgili bir oyun dönebilirmiş. Yani böyle işte cezası olabilirmiş o arabanın, mesela araba almak istiyorsanız. Ve bir anda tek kalabilirsiniz yani o durumun içinde. Kara koyun gibi görebilirsiniz kendinizi. Dikkat edin. Hatta böyle size şey de getirebilirler. Ya işte onu al bak bu da hediyesi. Ya da sana şu kadar indirim yapalım. Bu tip reklamlara kanma diyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.